Rüyada kıs görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kıs görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kıs görmek. Kıs rüyada kis geldigini ve her tarafın karla örtüldüğünü gören, bol kismete ve rizka nail olur. Mevsiminde kis rüyası çok hayırlıdır. Yaz mevsiminde kis olduğunu görmek ise hayra yorumlanmaz. Bir başka rivayete göre de, kisin mevsiminde. Devamını ruyatabirlerikitabi nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.